Merhaba. Çok uzun zamandır video çekmiyorum. Herhalde bir 3-4 ay önce anlatmak istediğim bir şey vardı. Bunu anlatayım. Ben yine bir gün <laughs> bir sabah iki arkadaşın konuşmasına şahit oldum. <clears throat> Bir tane ablamız WhatsApp profil fotoğrafına yeğeninin fotoğrafını koymuş. Başka bir arkadaş da işte sabah geldi onun yanına, dedi ki sen dedi neden WhatsApp profiline yeğeninin fotoğrafını koyuyorsun? Dedi ki diğer ablamız ama dedi ben çok seviyorum onu, koymak istiyorum. <clears throat> Sonra böyle bir şey yaptı. Hani kırıcı değil, kesinlikle değil. Yani kendince bir kaba bir dille değil. Ama öyle olmaz ki dedi yani. WhatsApp profiline kendi fotoğrafın konulur. Bu adı üstünde profil fotoğrafı. İşte eğer onları çok seviyorsan, onlara bakmak istiyorsan aç galerinden bak dedi. Ben müdahil olmak istedim. Bu müdahale eden arkadaş WhatsApp profil fotoğrafında tercih ettiği fotoğrafa bin bir çeşit uygulamayla Photoshop yapmış bir arkadaş. Bu FaceApp falan dedikleri, hani şey demek istedim yani sizin WhatsApp fotoğrafınız size ne kadar benziyor ki bu ablamızın profil fotoğrafında tercih ettiği şeye bu kadar müdahale ediyorsunuz demek istedim ama bir şey diyemedim. Çünkü ben bir şey söyleseydim yaptığım saygısızlık ayrı bir yere koyalım onu, şey olacaktı. O abla kendini kötü hissedecekti. Yani o gülerek, <laughs> diyerek, şu diyerek, bu diyerek o durumu kalbi çok kırılmadan, belki ciddi bir zarar almadan kendi içinde savuşturdu. Hani anlamadığı, yeterince yani farklı bir yerden bakmadığı, olduğu yer, durduğu yerden daha yumuşak gördü o olayı. Ama ben müdahale olsaydım onu daha çok kırmış olacaktım. Yani onun için de kötü olacaktı. Ben de kötü duruma düşmüş olacaktım. Yani gerçek anlamda üzülen hiç kimse yokken gerçek anlamda üzülen 3 kişi olacaktı ya da 2. Ben o kadar hani bilmiyorum ne olurdu yani benim için. Çok kes şey yapamadım. Yani çok karlı bir durum gibi gözükmedi. Ben de sustum. Yani üstüme de bir şey düşmediği için. Ay bunun üzerine bir sürü şey söylemek istiyordum o zaman. Yani bir insanın kendi tercih ettiği şey. İstiyorsa portakal koysun profiline. Hani neden bundan bu kadar rahatsız olup ay niye onu koydun, niye bunu yaptın? Ne gerek var yani? Şuraya şu konulur. Neden? Kim demiş? Böyle bir kural mı var yani? Biz o kabul et kabul et diye geçerken böyle şeyleri de mi kabul ediyoruz? <laughs> Böyle böyle bir şeyler işte. Hadi bye.